Tekrar merhaba. Birinci bölümde milli mücadelemizi hatırladık tekrar ve şimdi ikinci bölümde yine milli mücadelemizle, bayramımızla ilgili bir metin inceleyeceğiz. 19 Mayıs. Türk milleti olarak milletçe kutladığımız bayramlara milli bayram denir. Milli bayramlar ülkemizin geçmişinde yaşanmış önemli olayların anıldığı günlerdir. Her yıl 19 Mayıs günü kutladığımız bayram Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Birinci Dünya Savaşı sonunda düşmanlar yurdumuza girmişti. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Amasya, Erzurum ve Sivas'ta toplantılar yaptı. Düşmana karşı durmak isteyen herkesi bir araya getirdi. Bir ordu kurarak Kurtuluş Savaşı'na önderlik etti. Bu savaşın sonunda özgürlük ve bağımsızlığımıza kavuştuk. Bu güzel ülkede özgür bir biçimde yaşamamızı sağlayan, coşkuyla kutladığımız bayramlar hediye eden Atatürk'ü saygı ve sevgiyle anıyoruz. Teşekkürler sevgili atam. Çocuğum sen bu metni lütfen 2-3 defa sesli olarak oku. Birlikte sorulara geçelim şimdi. Evet, 1. Her yıl 19 Mayıs'ta hangi bayramı kutluyoruz? Tam cümleyle cevap verelim ve yazım kurallarına dikkat edelim. Bayram isimleri özel isim olduğu için biliyorsunuz ilk harfleri daima büyük yazılıyordu. Her yıl 19 Mayıs'ta 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. 2. 19 Mayıs'ı neden bayram olarak kutluyoruz? Çünkü Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Lütfen yine yazım kurallarına dikkat et. Mayıs'ta derken ta'yı ayırıyoruz. Samsun ve Kurtuluş Savaşı büyük harflerle. Evet. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını düzeltip cümleleri yeniden yazınız. Şimdi evet, Atatürk'ün A'sı büyük olacak. Hem özel isim hem cümlenin ilk kelimesi. Selanik özel isim, şehir olduğu için yine büyük harfli olması lazım. Buradaki gibi T'nin ayrılması lazım. Bir de şuraya bir virgül koyarsak iyi olur.
Burak'tan haber aldınız mı? Burak hem cümlenin ilk sözcüğü hem de özel isim, büyük harfle başlamalı. Tan ayrılmalı ve m soru eki daima ayrı yazılır. Cümlenin sonuna soru işareti koyuyoruz. Minnoşsuz bahçeye çıkmam. Minnoş belli ki burada bir hayvan, kedi olabilir, köpek olabilir, ördek bile olabilir, bilemiyoruz. M büyük yazılacak. Hem de bir hayvanın adı olduğu için özel isim. Çocuklar, özel isimlere gelen sız, siz ekleri ayrılmaz. Bitişik yazılıyor. Sonuna nokta koyuyoruz. Öğretmenimiz İzmirliymiş. Yine büyük harfle başlıyoruz. Ve İ büyük harfle olacak. Özel isimlere gelen L, L ekleri de ayrılmaz. Bitişik yazıyoruz. Sonuna nokta koyuyoruz. Son cümledeyiz. Bir sürü yanlış var. M ne olacak? Büyük olacak. Çünkü belirli bir tarih. T'yı ayırıyoruz. Ü'yü ayırıyoruz. A büyük harfli olacak. Spor denmez. Bu olmayacak. Şu büyük harfli olacak. Büyük harf olacak ve evet, sonuna nokta. Bitti mi acaba? Ah, bitmemiş. Eyvah, cüzdanımı evde unuttum. Yine büyük harfle başlaması gerekiyordu. Bakın şurası yanlış. Ve sonunda ünlem olacak. Neden? Çünkü bir heyecan, bir korku gibi bir duyguyu ifade ettiği için. Bayramımız kutlu olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere.